Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün inelim araçtan madene gideceğiz. Yine trafik sıkışmış. Ne olmuş burada ya? Bizi ilgilendirmiyor. Madene gideceğiz gördüğünüz gibi maden yolu. Evet, yanımızda man var. Bizi yaktık. Maden girişine girilmeyen yollara gireceğiz, onu da söyleyeyim. Girilmeyen yollara gideceğiz. Yani bakalım. Allah sonumuzu hayır etsin. Hadi binelim, basalım, gidelim. Camımızı açalım. Dörtlümüzü kapatalım. Sol sinyalimizi verelim. Neyden 2'ye atalım. Sadece oyunda manuel de yok. Manuel yok. Otomatik de var. Ben manuel kullanmayı seviyorum. Evet, yine aynı hatayı yaşadık arkadaşlar. Neyse, onu orada hallederiz. Basalım. Ya arkadaşlar hata şu ya. Oyuna girdiğimde araba çalıştırıyorum. Bir dakika, hata düzeltmem, hemen geliyorum. Duralım. Tekrardan geldim. Hatayı düzelttim. Devam ediyoruz. Camımızı açmayalım. Açık kapalı dursun. İnşallah videodan keyif alıyorsunuzdur. Bugün dediğim gibi girilmeyecek yollara gireceğiz. Açada sağda solda çıkıyor. Mesela bakın, burası biraz çamur. Burada araç kayabilir. Madene yol alamayanlar, onu da çekerim şimdi. Ya telefonunuzda hata vardır. Ben rahatlıkla alabiliyorum. Ne çok rahatlıkla madene geliyorum. Maden içinden ve sağda solda çıkan yollardan gidiyorum. Oradan oralarda da ambar falan, yani madene gidiş yolları var ya, bazı yollardan gidiyorsunuz ETS 2'de. Sağdan soldan çıkışta gösteriyor zaten. Mevcut işleri göstereyim diyor. Ya evet diyeceksin ya da hayır. İşiniz varsa hayır deyin. Yoksa da evet deyin, alın oradan. Madenin ismi Oragay. Burada biraz yavaşlıyorum. Maden ismi dediğim gibi Oragay. Maden, yani oyun yapımcısının adını tam bilmiyorum. Ahmet gibi. Ahmet de herhalde. Yapımcısı eline sağlık şimdiden. Çok iyi bir oyun tasarlamış.
Yapımcıların daha doğrusu eline sağlık. Başka ne diyebiliriz? Madene az kaldı zaten. Şimdi şu sağdan ineceğim ben. Yok, yüküm orada değil de sağdan ineceğim. Öyle işte geziyoruz aslında. Şimdi biraz daha gidince iniş olacak. Aynen. Şuradan. Yok, buradan değil. Biraz daha ileride. Bakın şu aşağıda yolan işte ben oraya gideceğim. Ama yüküm orası değil. Yine de oraya gideceğim. Biz uyuyacağız ya. Uyuyalım da öyle gidelim. Sağlım boşta daha rahat gidiyoruz. Biraz fren. Biraz değil, bayağı fren. Pardon, yüküm aşağıya. Ben yine madene gideceğim yani, merak etmeyin. Manla madene gittik demeyiz yani. Yüküm oraymış. Uyuyayım, u atacağız. İlk madene çıkacağım, sonra geleceğim buraya. Sonra madene geri gideceğiz. Tamam. Kapatalım, bir uyuyalım. 4 saat 5 saat uyuyalım. Tamam, çok iyi. Hava aydınlandı. Uyuduk. Daha şöyle saçmalık var. Çabuk uyuyor. Şoför biraz daha hızlı uyuyorsa daha iyi olacaktı. Hı. Aynı hatayı yapmadı. Camımızı açalım. Size ses dinleteceğim. İlk bir aşağı inelim ya da ya. Dönelim. Yükümüz 26 ton. Çıkmıyor ki. Ben rapada nasıl çıkacağım onu merak ediyorum mesela. Sizin kusura bakmayın. Şey yiyorum. Jelibon yiyorum. İlk sağ taraftan ineceğim. Motor freni iniyorum. Motor freni. Benzinimiz az, çok kötü. Bakın şimdi. Bir şöyle yol var. Bir de sağ var. Ben sağdan gideceğim ilk önce. Adam bir tane maden gibi bir yere indiriyor sizi. Dönemeçli falan. Pardon, burası orası değilmiş. Dümdüz gidiyorsun, ağaçlıkların arasına dönüyorsun. Boşa atalım mesela, kendi kendine gitsin.
4, dur şunu 3'e atalım da. Yanlış yaptık. Buna çıkışı da var. Allah Allah, niye gelmeye ya? Boşaltacaksın niye? Geriye atıyor ki. Heh. Allah Allah. Buralar da yani şöyle göstereyim. Konuşamadım. Hakikaten yani bayağı kayıyor. Şurada az yavaş. Şimdi geldik o büyük şeye. Dönerim de tekte. Daha durun biraz daha yolun sonuna kadar gideceğim. Ben buradan geldim döndüm. Sonunda ne var acaba? Gidiyorum. Son burası. Şurada, oradan dönebilir miyiz? Dönemezsek geri geri çıkarız yani. Tamam döneriz. İneceğim şimdi aşağıya göstereceğim. Bir dönelim de ondan sonra göstereyim. Evet. Şöyle geriye doğru salacağım aracı. Arkaya kollayarak döneceğim. Bir teker düşürdüğümüzde gaz vereceğiz. Bir teker düştü mü? Düştü. Çekiyoruz notumuzu. Gazı sonuna kadar yükleniyoruz. Bıraktık. Tamam. Şimdi aynı şekilde biraz daha, biraz daha, tamam. Yeterli. Attık, bastık. Bir dakika. Anda patiye kaldık. Şaka gibi. Arkaya çekiyor. Burada kaldık ya. Ne yapalım? Açtık. Şimdi çıkabilecek miyiz acaba? Birazcık geriye salacağım. He, şuraya oturduk. Nasıl çıkabiliriz? Ben bir çıkıp geliyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik buraya. Daha bizi döndürüyor. Hemen çıkayım. Şöyle bir yerdeyiz. Haritadan da göstereceğim şimdi. Şuradan bir dönek de göstereyim. Kayıyor çünkü atıyor kendisini araç. Şuraya geçelim. Şöyle tam sağ yapak. Gaz ver. Çıkabilecek miyiz? Bas.
O zaman diferansiyeli açtık. İşe yaramazsa ayvayı yedik. Çünkü patiye sarıyor. Ve çıkamıyoruz galiba. Yo, oturmadı ama. Allah Allah. Kaldık ya. Şaka gibi resmen. Ha, ben indim de çekiyor, bir daha aşağıya çekiyor. İttirmeyi denesek. İttirmeyi deneyeceğim, dur. Adamız yani. Hadi oğlum. Çıkıyor gibi oluyor sanki ha. Hadi oğlum biraz daha hadi. Hadi lan çıksın ha buradan. Bir yere oturmuş sanki ha. Ama yok. Yük çok arkada olduğu için mi? Yok, bir yere de oturmadı aslında. Allah. Dur biraz daha geriye salacağım. Ha, yakıtımız bitti. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle. Bu sefer oturduk işte. Aşağı dur. Aşağıya çeksin de kaldık ya. Şaka gibi dayı. Benim niye her videomda böyle kalıyoruz? İlk defa kaldığım yer bu arada. Dayı bir yere oturmamış, niye kalıyorsun ya? Sanki oturmamış gibi ha. Yo, oturmadı. Hop oturdu, oturmadı. Yok, çok fazla mı arkada ya? Yoksa yok. Eşit miktarda koyun dedim. Yok dayı oğlu. Bir dakika şey yapacağım. Önden ittireceğim. Haydi oğlum. Baksana patiye sarıyor, patiye. Kabak ettik lastiği.
Her türlü patiye sarıyor. Ne yapacağım, nasıl çıkacağız? Ben buradan kurtulayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, çıkabildim. Yanaştım hele şükür. Şuraya. Yanaşana kadar yağmur falan yağdı. Araç leş oldu. Evet, burası böyle. Şimdi diğer tarafa çıkacağız. Hemen oraya da çıkalım. Evet, gidiyoruz. Gaza basmadığınızdan kayarsınız. Onu diyeyim size. Gaza basarsanız rahatsınız, tamam. Abo, çok pis vurdum bir yere. Aşırı pis vurdum hem de. Burada takıyorsunuz vitesinizi. Motor freniyle iniyoruz biz de. Evet. Hoppalası. Şöyle gelin. Evet, şöyle dönelim burada. Şöyle duralım.
Burası da böyle arkadaşlar. Yine tekrardan haritadan göstereceğim size. En son. Şimdi direkt madene gidiyoruz, yapıştıra yapıştıra. Bakalım nasıl çıkacağız buradan. Kaptıracağız yoksa çıkamayız. Ve yavaş gitmemiz lazım ama. Arabanın altı vuruyor, sonra patlıyoruz. Stop ettik aracı ya. Arkası yani dönüyor da boşa dönüyor. Vay, kalkabiliyoruz, helal. Dip gaz gideceğim. Araçla aşağı inebilir miyim bu hızda? İnemem. Bakın bu hızda inerim. Arkadan ittireceğim onu, bakın şimdi izle. Hoppa. Gördünüz mü? Abo abo, yavaş yavaş. Koş koş koş. Aman. O kadar gelmişiz, patlamayalım burada. Basıyoruz gaza vallahi, çıkabildiğimiz kadar çıkacağız. Şundan bir tane daha yiyeyim ya. Dönelim. Pat çeker öyle arada bir. Madene gidebilirsiniz diye düşünüyorum.
Ak batıya çekiyor. Ha çıkarız da. Dert etmeyin. Araçtan bile hızlı çıkıyorum. Nasıl çıkardım ama geri iterim. Abo. Siz ittirmeyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patladık. <laughs> Düzeltelim. Çıksın böyle kendi kendine ağır ağır. Durayım da. Yetişirim, neye ne yetişmeyeceğim arkadaşlar, siz de yani ne sandınız bizi? Evet, şarjım 5. Madeni bir dahaki şeyde gösteririm. Yok, şuradan yukarıya çıkalım arkadaşlar, videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.